Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başaklar için haftalık enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Siz ne zaman bu videoya denk gelirseniz, bu videoyu izlerseniz siz de bir haftalık sürece niyet edin arkadaşlar. Şimdi dışarıda bir çalışma var. Videoda zaman zaman sesler çıkabilir. Lütfen kusura bakmayın. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili Başaklar için. Şöyle kameramı da düzelteyim. Siz de net bir şekilde görebilin kartları. Evet sevgili Başaklar, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, şöyle bir ve şeytan kartı, değnek ikilisi ve kupa sekizlisi. Bir kart daha, hatta iki kart, üç kart geldi. Tılsım kraliçesi, kupa kraliçesi ve ermiş kartı. Şimdi sevgili Başaklar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki ermiş kartı sizi Başak Burcu'nu temsil ediyor. Burada uzun zamandır yaşadığınız bir ayrılığın hala düşüncesi içerisindesiniz. Yani beni üçüncü bir kişi yüzünden mi terk etti ya da üçüncü bir kişinin etkisi altında kalarak mı, başkasının lafının altında etkisinde kalarak mı beni terk etti, bana sırtını döndü ya da bana soğuk davranıyor. Yani burada duygusal hayatınızla ilgili ya da evliliğinizle ilgili böyle bir sırtını dönme enerjisi var. Burada sorguladığınız bazı şeylere sorgulamaya başladığınız bir durum var. Bu durumla ilgili nasıl gelişmeler bekliyor peki size? Sorduğumda ise kader çarkı, değnek kralı ve kılıç onlusu. Evet, burada daha çok böyle yeni bir bitişin olduğu bir enerji var. Yani daha bitiş yeni enerjilerde. Bu yüzden de bir sorgulama içerisindesiniz. Değnek kralı diyor ki bu konuyla ilgili bir kararlılık göstereceksiniz. Yani bir şeyleri ortaya çıkarma, bir şeylerden emin olma gibi. Burada döngüyü artık değiştiriyorsunuz. Kendi lehinize olabilecek şekilde. Bu ne demek? Yani burada evet bir şeyler bitme enerjisine geçmiş ama siz şüphelerinizle, kuşkularınızla kalmışsınız. Yani sanki burada karşı taraf siz ilişkinin ya da evliliğin suçlusuymuşsunuz gibi göstermiş. Sizi kendinize karşı böyle bir vicdani Böyle yani kendinizi vicdanen rahatsız hissetmiş olabilirsiniz. Burada çünkü bir şeyleri sorgulamaya başlamışsınız. Burada tam olarak böyle bir enerji çıktı. Şüphelerinizin üstüne gideceksiniz net bir şekilde. Kılıç dokuzlusu, kılıç ikilisi, dünya kartı, kupa dörtlüsü, imparatoriçe, kupa yedilisi, kılıç üçlüsü, denge kartı. Şimdi sevgili Başaklar, burada böyle bir kısır döngü içerisinde olduğunuz bir durum var. İmparatoriçe kartı Venüs gezegeni tarafından yönetilir. Venüs ise arkadaşlar genişlemedir, büyümedir. Ama Venüs'te şöyle bir durum vardır. Mevcut olan durumu genişletir, büyütür. Yani burada kaygılandığınız, endişelendiğiniz, kafa karışıklığı yaşadığınız bir durumla ilgili bu dönemde, bu haftada böyle daha yoğun bir etki içerisine gireceksiniz. Burada kılıç üçlüsü üzüntüdür, kederdir ve bu üzüntü, keder sizi adım atmanızı engelliyor olabilir, motivasyonunuzu düşürüyor olabilir. Böyle kendinizi bir kısır döngü içerisinde hissetmenize neden olmuş olabilir. Bu durumla ilgili kart çekelim. Evet, İmparator, Kupa Prensi, Değnek Üçlüsü ve Aşıklar kartı. Şimdi partnerinizden gelecek olan bir adım var. Bu adım sizi içsel anlamda rahatlatacak. Yani mutlu olmanıza, bir şeylerde kendinizi huzurlu hissetmenize sebep olacak. Ama değnek üçlüsü diyor ki bu durumun artık gelecekte tekrardan olacak mı? Biz köklü bir ilişki ya da ilişkimizi güçlendirebilecek miyiz gibi. Böyle düşünceler içerisine de gireceksiniz. Evet, kişinin adım atması sizi mutlu edecek. O içsel huzurunuzu bir nebze de olsa sağlayacak. Ama İmparator kartı diyor ki burada sizin bazı konularda bir inat enerjisi çalıştırdığınızda gösteriyor. Yani koşullar, şartlar sunmuşsunuzdur. Kişi bunları yerine getirmiyordur ya da her seferinde aynı şeyleri yapıyordur, yalan söylüyordur, verdiği sözleri tutmuyordur gibi. Burada artık netsiniz. Kişinin pişman olması, gelmesi sizi mutlu edecek ama bazı konularda da o şartlanmaları, koşullanmaları da sağlayacaksınız ya da yapacaksınız kartlar öngörüsünde. Bir de kupa dörtlüsüyle beraber bu ilişkiye ya da bu evliliğe karşı o isteğiniz kalmamış olabilir. Yani burada bir isteksizlik enerjisi var. Sanki hevesiniz yavaş yavaş gidiyor gibi. Mutlu olacağınıza dair isteğiniz, o umudunuz yavaş yavaş bitiyor gibi.
Evet, kılıç şövalyesi, kupa üçlüsü ve kupa ikilisi. Burada bir anlaşma, bir sözleşme var. Yani bir ortaklık kurabilirsiniz. Beklediğiniz bir haberin gelmesiyle beraber ailenizle, sevdiklerinizle, dostlarınızla bir kutlama yapabilirsiniz. Bu da çok güzel bir gelişme var. Kariyer hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili bir ortaklık, bir yeni sözleşme, yeni başlangıç enerjisi var. Evet, kılıç beşlisi. Zor bir süreçten kurtulacaksınız. Gelecek olan bir fırsat ve gelecek olan bir haberle beraber. Tılsım beşlisi diyor ki bu süreç sizi oldukça yıpratmış. Yani para sıkıntısı yaşamış olabilirsiniz. Kendinizi çıkmaz hissetmiş olabilirsiniz. Uzun zamandır iş aramanın vermiş olduğu bir tükenmişliği yaşamış olabilirsiniz. Artık hayatınızda bir zorlukla ilgili, özellikle de para ve iş kapınızla ilgili bir zorluktan kurtulmakla beraber bir sevinç, bir kutlama enerjisi var sevgili Başaklar. Arkadaşlar hastalığımdan dolayı sesimin etkisi, yani hastalığımın hala sesimin üzerinde bir etkisi var. Lütfen kusura bakmayın. Zaman zaman kelimeler net çıkmıyor olabilir. Konuşmakta zorlanıyorum. Bu yüzden de lütfen sesimin kusuruna bakmayın. 3 kart daha çekmek istiyorum. Sizin için değnek sekizlisi, aziz kartı ve kılıç yedilisi. Şimdi sevgili Başaklar, kılıç yedilisi bize der ki ve aziz kartıyla beraber burada hane içerisinde bir kişinin size karşı samimi olmadığını fark edeceksiniz. Yani bu sadece çekirdek aile olarak düşünmeyin. Amca, dayı, hala, teyze, eşinizin ailesi, kendi ailenizden kişi ya da kişiler fark etmeksizin. Ya da böyle aile kadar yakın gördüğünüz bir kişiye karşı da böyle bir gözünüzün açılması deriz ya. Burada duyacağınız bazı laflar, yaşayacağınız bazı gelişmeler sizi bir kişiye karşı böyle bir aydınlatacak. Yani bu kişinin aslında düşündüğünüz gibi bir kişi olmadığını farkına, bilincine varacaksınız. Ve kupa altılısı, uzun zamandır dost sandığınız, size iyi niyet beslediğiniz sandığınız bir kişinin aslında hiç de düşündüğünüz gibi bir kişi olmadığını farkına, bilincine varacaksınız. Kartlar öngörüsünde. Evet, haftalık genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.